Laçin bölgesi yönünde Azerbaycan birliklerine ateş açıldı. Açıklama Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Ermenistan askerleri Laçin yönündeki Azerbaycan mevzilerine ateş açtı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı A P A'ya verdiği bilgiye göre bölgede gerekli tedbirler alındı. Ermenistan tarafı çok sayıda kayıp verdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Ermenistan'ın provokasyonu sonucunda Azerbaycan ordusundan askerlerin şehit olduğu ve yaralandığını açıkladı. Bakanlık, Ermeni tarafının provokasyonlarını önlemek için her türlü tedbir alınmaya devam edilecek dedi. Ermenistan provokasyonlarına bir yenisi ne ekledi demiştik. E, Laçin mevkiinde Azerbaycan mevzilerine ateş açtı. Maalesef Azerbaycan ordusundan şehitlerin ve yaralıların olduğu bilgisi var.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bundan kısa bir zaman önce buna benzer bir kere daha oldu. Ve o özellikle o sınırdaki e, altın madeninin olduğu yerlerde, bu bölgeden biraz daha farklı bilgi ama e, mühimmat taşınması, e, işte silahlı personel taşınma çabaları, yani orada bir e, hareketin, eylemsel bir hareketin olmasının emareleriydi. E, dolayısıyla böyle bir şey ne yazık ki bekleniyordu.